Çaldınız mı?
Çaldım.
Ne kadar? Nasıl oldu anlatın mısın?
Yani
Chat bu arada buradaki sorulara siz de cevap verin. Bay çekici bir yayın. He, onu niye yazdım biliyor musunuz? Mesela burada başlık hani maksat böyle daha çekici kılmak ya yayını, işte yayına gelmeleri için insanların falan. Ben de direkt niyetimi belli ettim. Çok çekici bir yayın gel diye. Nasıl, çok zeki değil miyim? <laughs> Çaldım. Ben hiç çalmadım ya. 14 yaşındayım. Namaz kılarken para çaldım. Tövbe estağfurullah. Feyzu sen de ne yaptın ya? Abla selamlar, iyi yayınlar. Puan birikmiş bayağı. Ne güzel Kutaycığım. Harca harca. Çalmadım çalmadım.
Aslında ihtiyacım oldu, aldım.
Neyse devam ki.
Sonra söyledim zaten, onun da haberi oluyor. Cebinde ne kadar para olduğunda ama ben çalmış oluyorum.
Öğrendi mi?
Hı hı. <laughs> Ben söyledim. Yok, bir şey demedi. Pek bir tepkisi olmadı.
Baba ben geçen senden para çaldım da.
Hiç babanızın cebinden para çaldınız mı?
Evet, çaldım.
Evet, ben de çaldım. Bunu yapmayan yoktur diye düşünüyorum
Oha, insanlar ne kadar dürüst şu an onu fark ettim gerçekten. Cüzdandan para çalmayı bırak cüzdanı.
bence.
Az verdiğinde oluyor genelde. <laughs> Ben 10, 20 lira çaldım yani.
50 de çalmışlığım var.
Ben bir yere 100 lira da çaldım.
Ortaya çıkmadı. İnkar ediyoruz çünkü.
Ortaya çıkmadı. Benim babam fark etmiyor çok şükür.
Evet, inşallah YouTube'da izlemez baban.
Benimki fark etse de inkar ederim yani. Dememmiş. Yapmadım tabii ki, ben bir şey yapmadım. Sen düşürmüşsündür.
Evet. 20, 30.
Oha ya.
Okula gidecektim. O gün param yoktu. Babamı aradım. Baba dedim bana para lazım. Cüzdanıma sakın dokunma dedi.
Nasıl yani?
Cüzdanına dokunmadım, cebinden çaldım abi.
Evet.
Hayır ya, babamdan niye para
Psikolojik olarak büyük ihtimalle kendini aklamıştır bu arada.
çalayım?
Uyurken her türlü oluyor yani. Değişiyor canım ihtiyaca göre.
Ya çalınmaz ya, babadan isteyince direktmen verir zaten hani. Canı sağ olsun, ben çalmam ya, öyle şeyler yapmam ben.
Efendim hiç babanızın cebinden para çaldınız mı?
Çalmadım. Ekmek Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Ne? Ne oluyor ya gene?
Çaldım, evet. Sinemaya gitmek için ablamdan
Ekmek kuran çarptı. O çok klasiktir yemin ediyorum. Bu işte tam o yaşlar yani ekmek kuran yaşları. Çocuk çok sevimli LNA. Samet senin hoşuna gittiyse sıkıntı zaten.
5 lira çalmıştım.
Bayağı sıkıntı.
Peki
Ekmek kuran 2 nokta tım çarpıyorum.
siz çaldınız mı?
Vallahi ben de çaldım. 20 TL çaldım. Sonradan da ortaya çıktı.
Ben babamdan yediğim dayakları toplasam aralıksız 2 sene yapar. Yani köy çocuğuyuz.
Evet. Evet.
İlla ki yani okula giderken falan her insan gibi alıyorduk yani. Hani biz öyle şeyde falan büyümedik. Emek karşılığı kazanıldığı için para biraz çarçur etmemek için babam biraz sıkardı. O yüzden hani aldığımız zaman yerdik yani dayağı. Kösteği yerdik.
Ne kadar çalardınız?
O zamanların parasıyla tabii hani 5 lira falan çaldığın zaman o parasını bir hafta idare ediyordu, anladın mı? Şu anki gibi değil yani. Şu an 5 lirayla ne yapabilirsin? Hiçbir şey. Vallahi buradan Malatya'ya, Darende'ye çok selam söylüyorum.
Çaldım. Yani ben 5-10 bayağı vardı yani 50 falan çıktı.
Kafam karıştı yemin ederim.
<laughs> Hani kızdı yani. <laughs> Yani şey eksik dedi.
Kendisi beni gördü yani yakaladı öyle.
Allah!
Ya babam böyle hep parasını sayıp bırakıyordu zaten. Hiç yani öyle bir <laughs> ihtimal olmuyordu bende. Maalesef çalamıyordum. Yok. Anneme zaten söylediğimde veriyordu ya.
Çok. Yakalandık, dayak yedik. <laughs> 2 lira mı?
Oha, herkes dızcı çıktı be.
3 lira mı?
Malatya mı? Ne Malatya'sı? Adam meslek edinmiş. Harbiden ya, dayak karşılığı dızcılık. Şöyle bir bakın. Şişko dızcı anlam. Harbiden ben kendimi dızcı sanardım. Meğersem herkes dızcıymış. Onu fark ettim. <laughs> Cüzdandan para çalmıştım. 100 liraya yakın yatırdım. BT 1000 liraya yakın para kazandım. BT mi? Nasıl yani? İddia işte. He, anladım.
Mıydı? Bizim çocukluğumuzda onlar bile güzel paraydı.
Ben de çaldım. <laughs> Ya o zamanı çok fazla hatırlamıyorum ama okula gideceğim zaman falan alıyordum yani. Fark ediyordu, hemen fark ediyordu hem de.
Ben parayı çalıp internet kafeye giderdim. <laughs>
Yani arakladığım oldu. 20 civarıydı galiba.
Yalnız ne kadar kibar bir şey söylem. Araklamak. Hani çalmadım, arakladım. Yani çünkü daha ponçik duruyor, hani dızcı değilim.
Yok, yakalanmadım. <laughs> Yok, yakalanmadım ama söyledim sonra. Özür dilerim baba.
Ben hiç öyle bir şey düşünmedim biliyor musunuz? Yani ya şöyle, hiç öyle bir şeye ihtiyacım olmadı. Çünkü benim mesela okula giderken falan annem hep okula gelirdi. Annem hep okul aile birliğinde olurdu, şurada olurdu, burada olurdu. Yani sürekli dibimde olduğu için mesela sürekli cash saymak zorunda kalmıyordum. Ama büyük ihtimal mesela düşünüyorum olmasaydı dızlar mıydım diye. Yani her, herhalde herkes yapıyorsa ben de yaparım <laughs> diye düşünüyorum ama zannetmiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum ki. Tamam.
Asla. Çünkü yani babamın benim üzerine çok büyük bir zaafı var.
Sınıf annesi gibiydi, aynen. Ya herkes yapıyorsa yapardım herhalde.
Yani babamdan korkarım.
Şiddet uygulamasına mı yoksa?
Hayır. Benim babam böyle bir gözüyle baksa ben her şeyi anlarım. Asla şiddet uygulamaz.
Allah, o baba.
Aynen, onu üzmekten korkarım. Seni çok seviyorum babam.
Ha.
Hayır, çalmadım. Hayır.
Harika.
Çünkü hani para konusunda rahattım aileme karşı. O yüzden hiç gereksinim duymadım öyle bir şeye.
Çalmadım. Gerek duymadım çünkü istediğimde veriyorlardı.
Yani bir ara küçük bir para çalmışım vardı.
Gözlüklere bak, gözlüklere.
Ben babamdan almıştım.
Şekil şukul.
<laughs> Onu da gittim Adana'ya, Adana'da dürüm yedim, geri geldim, bitti para. <laughs>
Annemin haberi
Abi Adana'da dürüm yemek için babadan para mı dızlamak? Gerçekten sen gerçek bir alfasın diyormuşum. Şaka tabii ki, öyle düşünmüyorum. <laughs> Şu an kendimi niyeyse böyle bir Instagram postu paylaşan sayfa gibi hissettim. O öyle bir alt bilgi geçeyim dedim.
Vardı evet ama yaptım.
İşte vizyon.
Evet.
Ay.
Yani o zamanlar küçüktük. 5 lira falan yani. Öyle. Annem biliyordu. Annem bildiği için ortaya çıkmıyordu.
Çaldım. Bayağı çaldım. Evet. <laughs> Nasıl oldu?
Oha, şu an aydınlandım arkadaşlar.
Sabahleyin parayı çaldım. Akşam da eve gidince
Herkes küçüklük yaşlarından itibaren dızcılık yapıyorsa acaba insan doğasında dızcılık normal ve biz sonra kendi doğamızı mı köreltiyoruz diye bir mantık yürüttüm şu an. Sizce? <laughs> Ne? <laughs> Şaka yaptım, şaka. Hayır, şaka yaptım.
Dayak yedim.
Ya 5 lira falan çalmışım.
Tabii ki şaka yaptım yani. Bunları sonra ciddiye almayın.
Böyle okulda abur cubur almak için. Yemek için değil. Çünkü evden götürülüyordu ve ben çok abur cubur almak istiyordum. O yüzden çalmıştım.
Ya şaka yaptım.
Çok uslu bir çocuktum, hiç yapmadım.
Hayır, babam her gün harçlık verdiği için ve hani param yok mu var mı diye sorduğu için ya da kendi gidip bize bir şeyler aldığı için hiç öyle bir şeye ihtiyaç duymadım açıkçası.
Evet. Annem parayı bir yere koymuştu, ben de onu gizlice almıştım. Bir 20 lira vardı ya.
Aha.
Peki ortaya çıktı mı?
Evet.
Anla çete dızcılığa itiyor.
Göründü.
Hayır, sakın yanlış anlamayın.
Çünkü zaten isteyince veriyor, çalmaya gerek yok.
Bozduk. <laughs>
Hayır, hayır. Gerek duymadım.
Zenginlik.
Dışarı pek çıkmadığım için gerek duymadım.
Evet, çaldım. 50 TL çalmıştım ama sonradan yakalandım. Yani annem yakaladı. Ya ben heyecanlıydım. Dışarı çıkacaktım işte. Sonradan annem yanına çağırdı. Bilmiyorum, hissetti herhalde. Cebimi falan kontrol etti.
Yok artık.
Buldu 50 TL'yi. İşte sordu nereden buldun bunu diye. Ben de yalan söyleyemedim. Çaldım dedim babamın cebinden.
Aga be.
Sonra aldı parayı geri koydu.
Dürüst.
Vallahi ya bırak para çalmayı falan, gel sana güzel bir şarkı söyleyeyim ben. Boş ver aileyi. Sar beni, ben sana kendimi feda etmişim. Her şeyim. Bu canı uğruma heba etmiştim her şeyim. Sevgilim, sev beni, ben sana kendimi feda etmişim sevgilim.
Ama
Bu canı uğruma heba etmiştim her şeyim.
Ama bunun konuyla hiçbir alakası yok, biliyorsun.
Çaldım küçükken.
Ne kadar?
10-20 küçük. Büyük oynamıyordum.
Ya siz de hemen var ya ateşi yakmaya başladın. Ne alaka ya?
Paralar sayıyordu. Annem eksik çıkıyordu.
İmece usulü bir hafta sonu etkinliği vardı. Ben de o zaman biriktirdiğim para o gün için yetersiz kalacağını düşündüm. Bir kağıt para götürmüştüm yani.
Babanız öğrendi mi abi?
Evet, öğrendi. Bir şey yapmadı. Bundan sonra dedi almana gerek yok.
Aga dedim, demin ne yaşadı?
İste ben vereyim dedi.
Bir gün çok para
Bak ben bir şey söyleyeyim. Bugün çok tuhaf bir gün. Bugün chat de çok tuhaf. Bugün her şey çok tuhaf geliyor bana. Yani siz normalde böyle bir şeye ateş yakmazsınız. Neden ateş yaktınız? Yani sizin böyle fark ettiniz mi? Herkes yakalanmış ama.
Biz hep böyle, sen yeni fark et. Ha olabilir, tamam o zaman normal bir gün.
İhtiyacımız vardı yani alkol şeyinde. Tabii o yüzden de cebimizde para yoktu. Babamın cebinden almıştım. Bayağı bir dayak yemiştim ama. <laughs> Yani 100 lira yakın almıştım.
Araklamıştım. Vallahi bir gün para lazımdı. Çarşıya inecektim. 15-20 lira falan. O zaman da gizlice pantolondan almıştım. Baba özür dilerim.
Yok, çalmadım ben. Yani gerek duymuyorum. Veriyorlar zaten.
Oo, zenginlik.
30 lira. Benden isteseydin verirdim dedi.
Sarı mikrofon.